Neden bu gece buradasınız?
Evet, davete icabet.
Gazeteci Süleyman Yıldız'ın hazırlayıp sunduğu Haberin Peşinde her perşembe saat yirmi ikide.
Bir tanesi bizler de basın olarak.
Isparta'nın gülleri, Gökçay'ın bülbülleri. Isparta'nın gülleri, Gökçay'ın bülbülleri. Ayazmada gölcükte eser durur yerleri. Eğirdir'in dağları, elmalıktır bağları. Isparta'mı dolaşır lavanta kokuları. Gel yarim gel. Dağlarıyla taşıyla, ekmeğiyle aşıyla, tarlada gül toplarlar, uğraşırlar işiyle. Gel yarim gel.
Efendim iyi günler değerli izleyiciler. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Türkiye özellikle otuz bir Mart iki bin on dokuzda yapılan seçimlerden sonra sayıları bugün elli üç bini bulan muhtarları konuşuyor. Muhtarlar da Türkiye'de tıpkı belediye başkanı, meclis üyesi, il genel meclis üyesi ve milletvekili gibi seçilerek sandıktan çıkıyorlar. Çıktıktan sonraki süreçte Haberin Peşinde ekibi dokuz aydır değerli muhtarların yaşadığı, çal-, yaptığı çalışmaları, yaşadığı sıkıntıları ekrana getirmeyi sürdürüyor. Birçoğu hizmet alırken birçoğu da hizmet alamamaktan yakınıyor. Evet, şimdi, e, Göller Bölgesi, Güller Bölgesi diye de adlandırılır. Isparta'nın en güzel ilçelerinden birindeyiz. Eğirdir'deyiz ve Eğirdir'e tepeden bakan Seyir Tepesi diye adlandırabileceğimiz bir köydeyiz. Akpınar köyündeyiz ve burası Eğirdir'e hakim. Yanımızda da Akpınar köyünün yine otuz Mart iki bin on dokuzda seçilerek göreve gelen değerli girişimci bir muhtarı var.
Mustan Özdemir, efendim hayırlı olsun.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Nasılsınız sevgili Çok teşekkür ediyorum.
Sizler nasılsınız? Allah razı olsun, hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Bize bu fırsatı verdiğiniz için medya olarak meclise kadar uzanan kanalımız olduğunuz için ayrıca teşekkür ederiz.
Efendim asıl biz size teşekkür ediyoruz. Öncelikle Türkiye'nin gelişmesinin genç girişimcilerle mümkün olabileceğine inanmış bir gazeteci olarak seyir tepesinde röportaj yaptığımız buradaki konumdaki ticari işletmenin yaratıcısı demiyorum ama yatırımcısı sıfatıyla da sizinle konuşmak istiyorum.
İnşallah.
Hayırlı olsun. Burayı ne zaman yaptınız öncelikle?
Teşekkürler. doksan yedi yılında, yaş on yedi, lise, lise bitmeye yakın işte.
İken başladınız.
Tabii o zamanlar çok turist geliyor. Günlük otuz, kırk, elli. Prostanna diye bir antik şehrimiz var bizim. Hazreti İsa'nın havarilerinden Aziz Sempol'ün on dört günde İncil'i ve Hristiyanlığı yaymak için bizim güzergahı kullandığı için bir tanesi de o güzergahın Akpınar Köyü. O yüzden Katolik Hristiyanların on dört günde hacı oldukları yerden bir tanesi de bizim köy.
Bu ilgi sürüyor mu hala?
Bu ilgi sürüyor.
Bu hacı olma ilgisi Katoliklerin
Tabii tabii. Nasıl biz Müslüman olarak Arabistan'a, Mekke'ye, Medine'ye gidiyorsak onlar da bizim Eğirdir'e geliyorlar.
hacı olmak için Eğirdir'e geliyorlar.
Tabii Antalya Perge'den çıkıyorlar, Eğirdir'e geliyorlar.
Gelirken de
Onlar için yürüyüş yolu on dört gün.
on dört. Harika. Öncelikle e, tabii hayat devam ediyor burada da.
Tabii ki devam ediyor.
E, Akpınar'a dönmek istiyorum. Nüfusunuz ne sevgili Muhtar?
Nüfusumuz yüz elli.
Göç veriyor musunuz şu an?
Göç hasbelkader. Ee, şu an yaşlı sayımız çok bizim. Yaş ortalamamız bizim altmış yüz yirmi.
altmış yüz yirmi yaş sayınız çok.
Tabii. Yani en son amcam vefat etti yüz on beş yaşında.
Başınız sağ olsun. Yani uzun yaşıyoruz diyorsunuz burada.
Allah razı olsun. Tabii tabii. Allah'a hamdolsun. Temiz hava var. E, göl var.
Gerçekten de çok ilginç. Katoliklerin e, hacı olmak için geldikleri yerlerden birisi e, Eğirdir.
Tabii. Katolik Hristiyanların aynen.
Eğirdir'e gelirken de buraya da ziyarete geliyorlar sizi.
Kesinlikle on dört günde hac oldukları, hacı oldukları yerlerden bir tanesi de bizim Akpınar Köyü. Akpınar Köyü'nü bir gün bu Sivri Tepesi'ni gördüyseniz oraya bir günlüğüne yürüyorlar.
Sivri Tepesi bahsettiğimiz bu tepenin kameraman çekiyor.
Karşıdaki büyük tepemiz.
Tepenin arkasında e, ki yeri ziyaret ediyorlar ve hacı oluyorlar bir günde.
Evet. Aynen. Aynen.
Allah kabul etsin diyelim. Dönelim. Akpınar'a yüz elli nüfus var dedin, göç şu an yok dedin.
Göç şu an yok.
Okul var mı, sağlık ocağı var mı?
Okulumuz taşımalı sistem. Çünkü öğrenci az olduğu için on beş öğrencimiz var.
Taşımalı eğitim veriyorsunuz.
Taşımalı sistem. Sağlık evimiz var. E, hatta harabe bir okulumuz vardı. Okulumuzu yıktık. Onun yerine çok amaçlı toplantı, organizasyon, cenazemiz olduğunda toplanma yeri, taziye evi, e, köy konağı gibi, köy odası gibi.
Taziye salonu gibi
Köy konağımız var ama tabii biz bunu bir kompleks olarak yapıp hepsini birleştirmek istiyoruz.
kültür merkezi ta- talebiniz galiba.
Ama bir tabii bir sosyal aktiviteye
Cevap verebilecek.
cevap verebilen bir kültür merkezi gibi bir yer yapmak istiyoruz. Ama tabii şu anki ekonomik durumlardan dolayı e, beklemeye kaldı.
Biraz beklemek zorundasınız.
Biraz beklemeye kaldı.
Peki ama beklemeyen hizmetler de var diye düşünüyorum.
Beklemeyen hizmetler olması, çöpler zamanında toplanıyor.
Mesela çöpler zamanında toplanıyor mu? Harika.
Onu ayrıca Eğirdir Belediye'miz üstlendi. Bütün köylerin önce özel idare topluyordu.
Bakıyor dedi.
Şimdi e, Eğirdir Belediye, yani ilçelere yakın köylerinkini belediyeler toplamaya başladı. O yönde sıkıntı yok. Haftada bir kere geliyorlar. İşimizi görüyorlar. Çöp yönünden rahatız.
Peki devam edeyim. Alt, altyapı var mı?
Ama ama altyapımız yok. Çünkü e, on yedi yaşında yaptığımız bir iş yeri artık büyüye büyüye koca bir konsept oldu. Günlük yedi bin, on bin, on beş bin insan sirkülasyonu geliyor buraya. Ona cevap veremediğimiz günler oluyor. Niye? Altyapımız yok. Altyapımız olmadığı gibi artık herkes manzaradan ziyade alternatif turizminin odak noktasından bir tanesi de bizim Akpınar Köyü. Niye? Köy, hayvan, doğa, yaşam, çocuk, ağaç, böcek hepsi mevcut.
Yani doğallık var burada.
Tabii bu insanlar buraya geliyorsa sadece benim burada çay içip gözleme yemek veya yemek yemek değil. Köyün içine giriyor, insanlarla haşır neşir oluyor, yaşlılarla konuşuyor. Ama bir tuvaleti geldi mi o evin tuvaletini kullanmak zorunda kalıyor. Bakıyor ki altyapı yok. İnsanlar geliyor, güzel bir manzaranın arkasında kötü bir menba var. Biz bunu nasıl çözebiliriz?
Zaten ha nasıl çözeriz? Beklentiniz ne?
Beklentimiz şu anki e, hizmetler ne kadar da kısıtlı olsa isteyebildiğimiz kadar hizmet alıyoruz. Mesela yolumuz açılacak, bir kenara açılıyor. Asfalt yapılacak, zamanına göre yapılıyor. Parke taşı döşenecek, tabii devletin bütçesi ona göre deniliyor. Ama biz istiyoruz ki yıllardır yapılamayan bir sirkülasyonu kısa zamanda biz de yapmak istiyoruz. Çünkü genç jenerasyon gelmiş, genç beyin gelmiş. Belli bir projelerimiz var. Hedefimiz var. altı ayda, orta vade, kısa vade, uzun vade diye projelerimizi yayıyoruz ama bu beş yılda yapamayacağımız da çok şey var artık. Çünkü isteklerimize cevap veremiyoruz.
Hayatta devam ediyor. Şimdi Sayın Özdemir şunu da söyleyeyim, o zaman köyü konuşalım. Devam ediyoruz. Bu işletme tabii köye e, katma değer yaratıyor.
Tabii yaratmaz mı?
Çalışanlarıyla.
Çünkü şundan dolayı biz buraya ana baba kardeş olarak başladık. üç kişiyken.
Aile şirketi diyelim.
Tabii şimdi otuz otuz beş kişi yazın çalışır pozisyona geleceğiz biz buraya. Kışın on on iki kişiyle idare ediyoruz. Ama köylümüz etini, sütünü, yoğurdunu, yumurtasını, Yazın domatesini, biberini, salatalığını. E, bir sirkülasyon var. Günlük üç bin, beş bin, yedi bin insan geliyor. Bunlara organik olarak bir şeyler sunuyorlar. Şu an köylü, tabii şu an köylü kadınlarımızın cebine kendi emekleriyle yaptığı şeyin karşılığını para olarak giriyor cebine.
Ve o ürünler de buraya ait. Peki veriyorsunuz. Şimdi konsept dedin de şimdi burası e, restoran mı, turistik tesis mi? Ne, ne koydun adını buranın ben?
Biz burayı Akpınar Seyir Terası Musta'nın yeri. İş yerimin ismi öyle yani.
Ha.
Kendi ismimi de kattım işine.
Akpınar Seyir Tepesi Musta'nın yeri.
Evet.
Reklamları dinlediniz ama bu bir reklam sayılmaz muhtarım.
Reklam değil ama görsel bir güzelliğe karşılık cevap.
Görsel güzelliği var. Peki kaç metre yükseklikteyiz muhtar?
Şu an yükseklik gölden dört yüz metre, denizden bin üç yüz elli metre yüksekteyiz.
Biraz özellikle de söyle.
Zaten gölümüz yedi renkli, Eğirdir gölümüz. Mavinin yedi tonunu taşıyor. Şu an belki göremezsiniz ama sakin bir ortamda farklı bir güzelliği var buranın.
Şu an göremiyoruz ama çok güzel. Tebrik ediyoruz. Peki köye dönelim, sonlara doğru yaklaşıyoruz. Tabii küçük köy gelişimini tamamlamış diyebiliriz ama ihtiyaçlarınız da var, devam ediyor.
İhtiyaçlarımız olmaz mı?
Geride de dört yıl var.
Bir ya bir, bir evin karı koca iki çocuğu varsa, bunun ihtiyacı varsa bir köyünde muhtarlık olarak çok ihtiyacı var.
Neler istiyorsunuz? İhtiyaç.
Peyzaja ihtiyacı var, altyapıya ihtiyacı var, suya ihtiyacı var, işte taziye evine ihtiyacı var, parke taşına ihtiyacı var, organik tarıma ihtiyacı var, ekoköy turizmini canlandırmak için fikre, projeye ihtiyacı var. Yani yeter ki proje üret. Her şeye ihtiyacı var.
Hayat, hayat devam etiyor, ihtiyaçlar bitmez.
Kesinlikle.
Sevgili Özdemir'le birlikteydik. Şimdi o zaman köyle ilgili konuşmadığımız iki şey kaldı. Birincisi şu. Şimdi tabii bütün köylerde hayat devam ediyor, etmeye çalışıyor ama buradaki vatandaş geçinebiliyor mu?
Aynen.
Burada yaşayan insanların
Bizim köyümüz şöyle geçinebiliyor. Yaş ortalaması biraz önce söyledim. altmış, yüz on beş yani.
orta yaşın üzeri dediniz.
Ama tabii bu insanların çoğu emekli. Emekli olduğu gibi küçük baş hayvanı var, büyük baş hayvanı var. Artı e, köyde yapabileceği küçük küçük işler var. Geçimini ancak hayvancılıkla sağlar bu insanoğlu. Bizim köyde öyle bir yer.
Ve geriye dönüş var mı?
Geriye dönüş şöyle olacak. Şimdi bizim köy önce köydü. Akpınar köyüydü. Bu çay bahçesi, seyir terasları çoğaldıktan sonra, yapıldıktan sonra yani bizim kendi köylümüz kendi köyümüze göç almaya başladı. Niye? Arsası vardı, bahçesi vardı, ev yapmaya başladı.
Değerlendirmek istiyorlar.
Değerlendirmek istiyorlar. Artı arsalarımız bile değerlenmeye başladı.
Ee, niyeti olabilir. E ne güzel bir şey. Demek ki sizin köye de katkınız oldukça fazla bu işletmeyle.
Yani köye, köye katkımız olmaz mı? Yani bir basit bir işletme gibi ama koca bir...
Basit görmüyorum ben. Bazen otuz kırk bin kişinin ağırlandığı düşünsenize, değil mi?
Aynen, aynen.
Yani bir yerden. Tebrik ediyoruz sevgili muhtar. Başarılar diliyoruz muhtarıma.
Teşekkürler.
Köye dair her şeyi konuşmaya çalıştık zaman el verdiğince ama gerçekten de bu haberi Türkiye izleyeceği için yolu Eğirdir'e düşen herkesin.
Kesinlikle.
Daha doğrusu Konya, Isparta arasında da diyebilir miyiz?
Isparta, Konya, İzmir, Ankara. Zaten bu yazın insanlar Antalya'ya gidiyor.
E giderken de bir gün Eğirdir'de konaklasın.
Ve bu mustak, mustak muhtarın yerine de mutlaka uğrayın diyoruz değil mi?
Yani bir gün Eğirdir'de konaklasın, gelsin. Akpınar seyir terasına çıksın, çayını kahvesini, yemeğini yesin.
Şöyle biraz rahatlasın doğaya bak.
Yani.
Kahvesini için biz kahve içtik.
Aynen.
Maşallah var. Sizin kahveniz doksan yıl mı hatırı var muhtarım?
Allah razı olsun. <laughs> Biz de kırk yılda, biz de kırk bir yılı geçti artık.
<laughs> seksenli ben doksana çıkarttım sizinle.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Ee, Akpınar Muhtarı Mustan Özdemir'e verdiği ayrıntılı bilgiler için başarılar diliyoruz. Yolunuz açık, hedefiniz büyük olsun diyorum muhtarım.
Teşekkürler.
Görüşmek ümidiyle değerli e, izleyiciler, haberin olduğu her yerde olmayı sürdüreceğiz. Tebrik ediyoruz yeniden muhtarıma. Böyle girişimci insanların da artmasının ve önündeki bürokratik engellerin kalkmasını ümit ediyor.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Hoşça kalın diyoruz.
Davrazdağın karşısında canlılık var çarşında. Davrazdağın karşısında canlılık var çarşında. Türkülere yol olmuş curasıyla sazıyla, şu yalvazın çınarı, devir kentin bağları, ısparta mı dolaşır lavanta kokuları, gel yarim gel. Dağlarıyla.